Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok istediğiniz çiçek buketi battaniyeyi öreceğim. Siz istediniz, ben de bu şekilde Alize Puffy ile ördüm. Bu battaniyeyi tığ ve şiş kullanmadan örüyoruz. İhtiyacımız olan tek şey puffy ip. Puffy iplerinizi hazırlayın ve hemen örmeye başlayalım. İpimizi alalım ve en baştaki halkayı kesip açalım. Makasla bu şekilde kesip açabilirsiniz. Daha sonra gösterdiğim gibi bu şekilde bir halka oluşturalım. Bir yandan halkayı sol elimizle tutalım ki açılmasın. Başka bir halka alıp bu halkanın içerisine geçirelim. Bu şekilde bir tane halkayı geçirmiş olduk. Şimdi başka bir tane halka alıp bu halkanın içerisine geçirelim. Şu anda bir taneyi yapmış olduk. İpten yeni bir halka alıp ilk yaptığımız halkanın içerisine geçirelim. Bu halkaya da başka bir halka geçirelim. Şu anda toplam iki tane yapmış olduk. Aynısı gibi dört tane daha yapalım. üç, dört, beş, ve altıncıyı da yaptık. Toplamda altı tane yapmış olduk. Şimdi bu kısa ipi sıkı bir şekilde çekelim ve ortadaki boşluğu kapatalım. İpi çektik ve ortadaki boşluğu kapatmış olduk. Son halkaya da bir tane işaretleyici geçirelim.
Bu sırada her halkaya ikişer tane halka geçireceğiz. Sırayla halkalara ikişer tane halka geçiriyorum. İlk halkaya iki tane geçirdim. Aynısı gibi yandaki halkaya da iki tane halka geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar her halkaya ikişer tane halka geçirelim. Son halkaya geldim. İşaretleyiciyi çıkaralım ve bu halkaya da ikişer tane halka geçirelim. Son halkaya işaretleyicimizi tekrar takalım. Bu şekilde ikinci sırayı da bitirmiş olduk. Halkaları sayalım. Bu sıranın sonunda toplam on iki tane halkamız olmalı. Bu sırada tek çift tek çift şeklinde halkaları geçireceğiz. Tek geçirerek başlıyorum. İlk halkaya bir tane yani tek halka geçiriyorum. İkinci halkaya sıra geldi. İkinci halkaya da iki tane yani çift halka geçiriyorum. Şu anda bir tek bir de çift yapmış olduk. Aynısı gibi tek çift tek çift şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Tek geçirdim. Buna da çift geçirdim. Aynısı gibi devam edelim.
İşaretli olan son halkaya da çift denk geliyor. İkişer tane halka geçirdikten sonra sonuncuya tekrar işaretleyicimizi takalım. Halkalarımızı sayalım. Bu sıranın sonunda toplam on sekiz tane halkamız olmalı. Bu sırada iki tek bir çift şeklinde öreceğiz. İlk halkaya tek yapalım. Sıradakine de tek yapalım. Şimdi bir sonraki halkaya çift, yani ikişer tane geçirelim. Böylece iki tek bir çift yapmış olduk. Sıra sonuna kadar aynısı gibi devam edelim. Tek, tek, çift şeklinde. Son olarak işaretli olan halkaya da çift yapıyoruz ve bu sırayı bitiriyoruz. Son halkamıza tekrar işaretleyiciyi takalım. Halkalarımızı sayalım. Bu sıranın sonunda toplam yirmi dört tane halkamız olmalı. Bu sırada üç tek bir çift yapacağız. İlk halkaya tek yapıyorum. Sıradaki halkaya tek yapıyorum. Sıradaki halkaya da tek yapıyorum. Ve bir sonraki halkaya çift yapıyorum. üç tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar örelim.
İşaretli olan son halkaya da yine çift denk geldi. Yaptıktan sonra işaretleyicimizi takmayı unutmayalım. Bu sıranın sonunda toplam otuz iki tane sık iğnemiz olmalı. Bu sırada dört tek bir çift şeklinde örelim. dört tek ördüm. Şimdi bir tane çift örüyorum. Şimdi tekrar dört tane tek örüyorum. Şimdi çift örüyorum. dört tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sonuncu işaretli halkaya yine çift denk geldi. Bu halkaya da ikişer tane yapıp sonuncuya işaretleyiciyi takalım. Bu sıranın sonunda toplam otuz altı tane halkamız olmalı. Bundan sonra aynısı gibi devam edeceğiz. beş tek bir çift, altı tek bir çift, yedi tek bir çift şeklinde örmeye devam edeceğiz. Bundan sonra ekranda yazdığım gibi devam edeceksiniz. Çok uzun olmasın diye hepsini videoya koyamadım. Bütün sıraları ördükten sonra bu büyüklükte olacak. İsterseniz daha fazla da büyütebilirsiniz. Aynı mantıkla örmeye devam ederseniz battaniyenizi daha da büyütebilirsiniz. Battaniyenizi istediğiniz büyüklüğe ulaştırdıysanız şimdi kenarları kapatabiliriz. Kenarları kapatmak için soldaki halkayı sağdaki halkanın içerisine geçirelim. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Soldaki halkayı her zaman sağdaki halkanın içerisinden geçirelim. Bütün halkaları aynısı gibi geçirerek kenarları kapatalım.
Bütün halkaları birbirine geçirdim ve battaniyemin kenarlarını kapatmış oldum. Şimdi fazladan iki tane halka bırakalım ve ipimizi keselim. Makas yardımıyla bu halkaları açalım ve ip haline getirelim. İşaretleyicimizi çıkartabiliriz. Gösterdiğim şekilde yapalım. Halkayı sol kenardaki boşluğa geçirelim. Daha sonra ipi bu halkanın içerisinden geçirelim. İpi de battaniyenin kenarına bu şekilde geçirerek gizleyebilirsiniz. En sonunda da arkadan bir düğüm atalım. Ve battaniyemizi örmeyi bitirdik. En baştaki halkayı makas yardımıyla kesip açalım. İkinci halkayı ilk halkanın içerisinden geçirelim. Aynısı gibi sekiz kez daha geçirelim. İkinci kez geçirdim. Üçüncü kez geçirdim. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Halkalarımızı sayalım. Toplamda dokuz tane halka geçirmiş olduk. Bu şekilde yan çeviriyoruz.
İlk boşlukta zaten bir tane halka var. Bu boşluğu atlıyoruz. İkinci boşluğa bir tane halka geçirelim. Üçüncü boşluğa bir tane halka geçirelim. Bu halkanın içerisine de başka bir halka geçirelim. Dördüncü boşluğa bir tane halka geçirelim. Bu halkaya da başka bir halka geçirelim. Sıradaki halkaya bir tane halka geçirelim. Aynı halkaya bir halka daha geçirelim. Bu halkaya bir halka daha geçirelim. Toplamda üç tane halka geçirmiş olduk. Yani artırarak devam etmiş olduk. Şimdi tekrar azaltacağız. Sıradaki halkaya bir tane halka geçirelim. Bu halkaya da başka bir halka geçirelim. Sıradaki halkaya bir tane halka geçirelim. Bu halkaya da başka bir halka geçirelim. Sıradaki halkaya bir tane halka geçirelim. Ve son halkaya da bir tane halka geçirelim. Şimdi halkaların hepsini birbirine geçiriyoruz. Halkaları birbirine geçirdik. Fazladan iki tane halka bırakalım ve ipi keselim. Makas yardımıyla bu iki halkayı da kesip açıyoruz. İpi bu son halkanın içerisinden geçirelim.
Daha sonra bu iki ipi düğümleyelim. Gösterdiğim gibi bu sağ kenara işaretleyici takalım. Bu şekilde ters çevirelim. Ve gösterdiğim gibi bu şekilde yuvarlayalım. İplerden bir tanesini alalım ve alt boşluktan geçirelim. Daha sonra bu ipi alttan yukarıya doğru geçireceğiz. Alt boşluktan geçirip en tepeden çıkartalım. İşaretleyiciyi çıkartalım ve işaretleyicinin olduğu halkadan ipi geçirelim. Daha sonra ipi tekrar en alttan çıkartalım. Şekli bozulduysa elimizle düzeltebiliriz. Bu şekilde gülümüz hazır. Şimdi gülleri battaniyeye yerleştirelim. Gülleri öncelikle battaniyenin bu çizgi kısımlarına bağlayalım. Gösterdiğim gibi tam köşeye bağlıyoruz. Daha sonra bu çıkan ipleri de gülün içerisine sokuşturalım. İstediğiniz yerine geçirebilirsiniz, gözükmesin yeter. Ve bu şekilde gözüküyor. Aynısı gibi bütün köşe noktalarına gülleri bağlayalım. Köşeler bittikten sonra iki gülün ortasına da bir tane gül bağlayalım. Güllerin sıklığını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Güller daha sık veya daha az da olabilir. Tamamen sizin isteğinize kalan bir şey. Çiçek buketi şeklindeki battaniyemizi örmeyi bitirdik. Battaniyemizin son hali bu şekilde. Siz de benimle birlikte ördüyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Benden istediğiniz örgü videolarını yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.